Ay şu Nurcan yengeme bak ya. Kendi odası gibi girip rahat rahat karıştırmış vallahi.
Sanırsam bu tavrını sürdürürse evdeki bütün odaları gezeceğini bildiğinden olala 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 zaten bu odada benim deyip girmekte bir behis görmedi herhalde.
Olur mu öyle şey canım? Ben girip onun odasını karıştırıyor muyum?
İnşallah önce Rabbim sonra kayınbabam bize de onun gibi kaldığı odalarda kalmayı nasip etsin. Neyse benim şimdi sevgili dünürüm muhtarıma gitmem lazım. Sonuçta bu adam bizim için kıymetli. Ailemizin ona ihtiyacı var.
Ay Halil, vallahi onlarla dünür olduk ya. Ben hala inanamıyorum. Sen şu Şakir'e bak ya. Gizli sıtmaymış da haberimiz yokmuş.
Yalnız Şakir deyince dün gece ben Şakir'in Duru'yu kaçıracağını düşündüğüm için çok utandım ya. Şakir eni konu Dudu'yu seviyor. Bunu da bize en güzel şekilde ispatladı değil mi? Ya şuna bak ya, şuna bak. Bu benim damatlık çeyizimden sonra aldığım ikinci saat ya. Hem de damattan. Bu saat sayesinde çok daha doğru zamanlar geçireceğiz Nuriye.
Halil,
Hı.
ben bunları da giyeceğim. Ha? Daha önce hiç böylesini giymedim de. Bu giyilir mi?
Ya giyilir tabii Nuriye. Niye giymesin ya? Çocuk heves etmiş, almış. Giymesen bile bunun içine kaktüs eker, dekor olarak pencerenin önüne koyarsın ya. Allah Allah. Anam! Saat epey olmuş. Benim kaçmam lazım. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz, görüşürüz.
Seyfom, Nurcan böyle senten anten bir şeyler diyor ya. Kesin yeni bir oyuna başladı bu gene.
Ne oyunu kız?
Hacı babama ele geçirme oyunu. Çok dikkatli olmalıyız Seyfom. Çok büyük oyun, çok.
Tertip. Benim adım Seyfettin. Ben bu oyunu bozarım. Meydan öyle boş değil yani. Anladın?
Seyfom, keşke bir kızımız olsaydı.
Ne alaka?
Ha, şu alaka, damadımız o zaman bize ayakkabılar, saatler falan getirirdi de getirirdi yani. Şimdi biz Meryem'in gönlünü edeceğiz diye götüreceğiz de götüreceğiz, götüreceğiz de götüreceğiz ya.
Bu Şakir ayarsızını da gözüm hiç tutmuyor ama inşallah bu sefer yanılırım.
Boş ver ya. O evlenince düzelir. Ayarı yerine gelir.
Hakikat bunlar bize benzer mi evlenince kız?
Nerede benzer ya? Nerede benzer? Sen öyle şeyler yaptın mı ki? Çocuk daha eve geldiği ilk gün bir yüzük getirdi ki yüzüğün taşı böyle kafam kadar.
Açık net.
Ya hay! O kadar boş yer var. Niye aynı yerleri çimdiriyorsun ki kız?
He, al sana boş yer.
Hay! Oy! Cıbılken daha da çok acıyor.
Acısın bakayım ya.